Siber güvenlik yatırımlarının şirketlerin bütçeleri üzerinde nasıl bir etkiye sahip olması gerekir sizce?
Yani e, siber güvenlik çağımızın e, en önemli e, başlıklarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an e, kullandığımız kredi kartları, veri güvenliği bir şirketi durdurma noktasına gelebilir. Şirketin verilerinin çalınması şirketin batışına kadar giden bir yol izleyebilir. O yüzden siber güvenlik yatırımları e, maksimum seviyede e, en optimize şekilde kullanılmasını tavsiye ediyorum.